Aslında ben bir yemek bağımlısıydım diyebilirim ve yediğim şeyler, yani şu anda mesela söylesem üç kişinin bence yani bir haftada yiyeceği şeyleri ben bir oturuşta falan yiyordum. Yani bu şaka değil, beş tane büyük boy pizza, yanında iki buçuk litrelik kola, e, onun üstüne dondurmalar, onun üstüne gofretler, bu şaka değil yani. Hani yani bir oturuşta on beş bin yirmi bin kaloriye kadar çıkabiliyorsun
Herkese merhaba. Bugün Melike Dirikoç'la birlikteyiz. Kendisini Vegan Earth olarak tanıyor olduğunuzu tahmin ediyorum. Melike benim vegan olduktan sonra tanıdığım insanlardan. Hatta ben vegan videolar yapmadan önce onun videolarını izlemiştim vegan olduktan sonra. Hala da içeriklerini yapmaya devam ediyor. Hatta şu anda da hali hazırda çok güzel bir serisi var. Veganlara yöneltilen argümanları nasıl çürütülebileceğini gösteriyor.
diye.
Seri nasıl gidiyor? Bundan başlayalım istersen Melike.
Seri güzel gidiyor. Yani çok böyle ertelediğim bir şey oldu aslında. Çünkü hani birazcık YouTube e, işte kanalı özelinde hani biraz izleyenler olsun istiyordum. Hani biraz sayı artsın istiyordum. E, ki hani bu önemli e, mevzuyu herkese taşıyabileyim. O zamana kadar da biraz daha böyle işte tanıtımı, işte vlog vesaire gibi içerikler yapıyordum. E, bu sırada hani Instagram aslında YouTube'a göre daha hızlı bir şekilde gelişme gösterdi. Sonra işte I G T V'nin de aslında e, çıkmasıyla beraber oraya da yükleyebilmemle beraber artık dedim hani yeteri kadar insan oldu. Ben de hani bu seriye başlayayım dedim. E, güzel gidiyor. Şu ana kadar bir yedi tane video yaptım. İşte her hafta pazar günü e, yeni bir video e, yayınlıyorum. Şu ana kadar bir aksaklık olmadı. E, toplamda da aslında bayağı bir bahane var. Böyle e, çok daraltırsak hani çok küçük küçük bahaneler de var büyüklerin yanında. Toplam işte bir yani yirmi beş otuz tane falan e, bahane olacak herhalde e, gibi duruyor. Yani genelde beğeniliyor, paylaşılıyor, iyi tepkiler alıyor yorumlara da baktığım zaman. Faydası olduğunu görüyorum aslında insanlardan gelen yorumlara göre. Çünkü insanların kafasında genelde aslında her ne kadar biz hani belki şu anda saçma görüyor olsak bile e, zamanında bizim de belki sorabildiğimiz bunlar bahanelerdi. E, Dolayısıyla bunları hani bir seri halinde sunmak sanırım e, işe yarıyor. Kafalarındaki soru işaretlerini gidermede yardımcı oluyor gibi gözüküyor.
Kesinlikle bence de öyle. Yani bunları aslında hep işte YouTube'daki veya Instagram'daki yorumların altında cevaplarken hep yazıyoruz ama toplu halde olması, bunların bir videoyla birlikte olması, indekslenmiş olması bence de gerçekten güzel.
Evet.
Ee, aslında ben seni daha önce sokakta da karşılaşmıştık Fayton e, eyleminde ve birkaç yerde de denk gelmiştik. Seni e, bazı topluluklarla hep birlikte görmüştüm. Onu da merak ediyorum. Şu anda aslında teksin, tek başına yapıyorsun aktivizmini. Bunun sebeplerine değinmek ister misin?
E, tabii sokak aktivizmi e, yapıyorduk daha önceden. Tabii bu koronavirüsüyle beraber aslında e, hepsi biraz sekteye uğradı. Şu anda sadece online'a geçtik. Ya benim aslında temelde e, gruplar içinde de tabii ki e, çok faydalandığım, e, görüşler edindiğim, aktivizm çeşitlerini görme imkanlarını bulduğum zamanlar oldu. E, ama tek başıma daha iyi bir şekilde hareket ettiğimi fark ettim. Daha hızlı en azından. Çünkü bir grupta olduğunuzda ister istemez bir grup içinde anlaşmazlık olabiliyor ya da bazen çatışabiliyor aktivizm yöntemleriyle alakalı ve üretmek istediğiniz şeyi tabii ki başkalarına danışarak üretiyorsunuz ya da grup halinde üretiyorsunuz ve bu da birazcık tabii ki benim yavaşlamama sebep olmuştu. Benim aklımda zaten projeler, planlar vardı ve bunu tek geliştirebildiğimi fark ettim. E, bu da aslında buradan da hani yorumunu yapabilirim ve belki de tavsiyesini verebilirim. İlla ki bir grup olmayı beklemeyin aktivizm yapmak için. Çünkü artık sosyal medya var zaten. Dışarı çıkamıyor olsak bile bir şeyler yapabiliyoruz ve de başkalarına ihtiyaç duymadan kendiniz de bir görsel paylaşarak, işte bir video çekerek, bir podcast hazırlayarak kendi görüşlerinizi de yansıtabilirsiniz. Bunun için de beklemenize, işte başka insanlara ihtiyacınız yok. Bu işin artısı aslında. Ben de biraz bu yöne gittim. Biraz da sosyal medyaya kaymamın da sebebi aslında daha zaman performans açısından efektif olmasıydı. Yani bir tane video çekiyorsunuz. O video yıllar boyunca bir sürü kişi tarafından izleniyor. Sizin bir daha o videoyla alakalı tekrar tekrar bir şeyleri anlatmanıza gerek yok. Ve tabii ki zamanımız da sonsuz değil. Bunu da aslında efektif kullanmak da gerekiyor bir yandan. Öyle olduğunu düşünüyorum. Özellikle sen de bunu bence çok fazla yaşıyorsundur. Zamanı kısıtlı bir insan olarak çok hani işlerin var. Dolayısıyla bir video çektiğin zaman o video sürekli izleniyor, paylaşılıyor ve artık hayat biraz da sosyal medyada, dijitalde aslında e, akıyor diyebilirim ve insanların da bir şeyleri araştırma yeri e, artık hani daha çok dijital e, oldu. YouTube'dan işte nasıl vegan olurum diye yazıyorlar, bakıyorlar ya da bir hesabı takip ederek bilgi almaya çalışıyorlar. E, bütün bunlar toplanınca e, bir kanalda, işte Instagram'da ya da YouTube'da ya da işte başka e, mecralarda bunu yapmak bana daha mantıklı geldi. O yüzden de böyle devam ettim.
Yani şöyle bir yönetmenin bir konuşmasını dinlemiştim ben. Ee, niye YouTube'a içerik üretiyorsunuz diye. Yani YouTuber olan bir yönetmen. O şöyle demişti. Ben şimdi bir film yapıyorum mesela. Bu film e, bir sürü festivale gönderiyorum. İzleyiciyle buluşuyor. İşte aylar sürüyor onun montajı vesaire. Sonra geri bildirimler geliyor. Ya diyor YouTube gibi bir şey var diyor. Ben sabah çekiyorum, akşam yüklüyorum. Daha akşamleyin geri bildirimleri alıyorum. Neyi yanlış yaptım, neyi doğru yaptım, neyi daha iyi farklı yapabilirdim. Yani hem çok hızlı geri dönüş alabiliyorsun yaptığınla ilgili, hem de mesela bir kere sokağa çıkıp orada mesela on beş insana bir şey anlatıyorsun belki ama o anlattıkların o on beş insanla sınırlı kalıyor. Ama YouTube'da dediğin gibi o yıllarca orada kalıyor ve geri dönüp o soruyu soran herkese denk geliyor. Aslında bu tabii hani sokakta yapılan işi önemsiz olduğunu kesinlikle düşünmüyorum. Zaten sen de sokakta bu işi yapanlardan bir tanesisin. Sokağın aslında öneminden de bize biraz bahsedersen bence, çünkü o da çok anlamlı.
Evet. E, tabii ki sokakta görünürlük, yani kamusal alanda görünürlük, o da ayrı bir aslında önem arz ediyor senin de dediğin gibi. Çünkü yani kamusal alan her ne kadar hani online mecralar bu kadar gelişse de gene kamusal alan sokak aslında. Yani o yüzden de hala eylemler e, sokaklarda yapılıyor. Hala işte yani politik alan aslında hala sokak. Tabii ki hani sosyal medyaya da bu taşındı ama önemli bir mecra sokak hala. Burada farklı eylem çeşitlerine katıldım ben vegan olduğum ve aktivizm yaptığım zaman boyunca. İşte Cube of Truth eylemleri vardı. Bu gerçeklik küpü dediğimiz eylemler vardı. Onlara katıldım. Daha sonrasında işte farklı sessizlik eylemi diye bir şey yapmıştık mesela. Sessizlik çemberi diye. Burada elimizde pankartlarla işte hayvanların hayvanlara yapılan şeyleri gösteren ve mesajlar veren pankartlar tutuyorduk. İşte ağzımız bağlıydı falan, böyle bir dikkat çekme amacıyla bunu yapmıştık. Sonrasında vegan standlara katıldım ve hani pandemiden önce de katılıyordum aslında. E, bu da aslında benim zaman içinde hani fikirlerimin de e, değişmesiyle de e, değişiklik gösterdi. Mesela işte Cube of Truth eylemlerinde çok e, kanlı görüntüler ya da mezba görüntülerinin aslında çok da efektif olmadığını farkına vardım. Çünkü e, orada hemen sen diyorsun ya anlık feedbackler çok önemli. İşte anlık feedback olarak mesela insanların gelip siz şimdi neyi protesto ediyorsunuz? Buradaki hayvanların acı çekmesini mi, şiddet görmesini mi, yoksa işte atıyorum bu mezbanın kirliliğini mi falan diyenler bile oldu. Yani vermek istediğimiz mesajı e, mezba görüntüsünü verip direkt aslında vermiş olmuyoruz. Çünkü yani herkes kendi bağlamında bir, bir konuyu algılıyor. Birisine mezba gösterdiğin zaman bu Türkiye değil ki diyor ya da işte burası temiz değil, bunlar hijyen şartlarını mı siz gösteriyorsunuz diyor. Herkes dünyaya nereden baktığıyla bunu e, algılıyor. Dolayısıyla mesajı çok fazla kontrol edemiyoruz bu vi- sadece videoyu verirsek. Dolayısıyla sonrasında e, dediğim gibi işte vegan standlarda aslında birebir e, insanlarla konuşarak orada da bana göre bana kattığı en büyük şeylerden biri aslında argüman geliştirme, e, insanlara veganlık anlatırken nelere dikkat edeceğime bakma ve da, sürekli onun üzerine düşünme fırsatı bana verdi. Ve bununla beraber birebir görüşmelerin artısı da aslında insanlara daha belki de etki edebilmek. Yani o an için belki gidip evine çok hızlı bir şekilde bunu araştırmaya başlayabilir eğer konuşmanız e, iyi bir şekilde gittiyse. Ve daha sonra zaten ben e, pandemiden hemen önce bunları çekmeye başlamıştım, bu konuşmaları. Çünkü e, konuşmayı yapıyoruz ama bir kişi bunu duyacağına o kişinin de rızasını alarak bunu YouTube'a yükleyip bunu işte binlerce kişinin duyabilmesi de e, bu anlamda faydalı olur diye düşünmüştüm. Bir kişininkini yükleyebildim. Hani tekrar pandemi şey yaparsa aslında pandemi dışında da yani e, şimdi mesela beni bir yere davet ettiler. E, sen de biliyorsun. İşte bir na veganla e, ben vegan olarak katılacağım. Böyle bir münazara gibi bir şey çekeceklermiş. İnsanlar böyle şeyleri bayağı seviyorlar aslında. Çünkü İnsanlara direkt olarak hani işte bir sorumluluk yöneltmektense ya da onları hedef almaktansa kendi ne düşüneceklerini iki kişi tartışırken görmeleri ve aslında evet o taraf haklı ya da bu taraf doğru söylüyor gibisinden hani bir üçüncü kişi olarak izlemeleri daha iyi oluyor birçok insan için. Hani böyle formatlarda aslında yapmayı da düşünüyorum. Yani sokakta olmadan belki insanlarla konuşmak.
Argümanlarımızı paylaşmak bence güzel bir format olabilir.
Ya kesinlikle ilk söylediğin, e, şeydeki de, yani kamusal alanda olması da bence şu anlamda da, yani söylediklerinin yanına ek olarak mesela normalde YouTube'a giren bu bilgiyi aradığı zaman buna denk geliyor. Ama sokakta yürüyen adam aslında bu bilgiyi aramazken buna denk geliyor ve belki bu onun vegan olma sürecinde bir ilk adım oluyor veya belki kimisi için beşinci adım oluyor ve o işi hızlandırıyor. O yüzden aslında bu internette, sokakta veya nerede yaparsan yap, yani bu ya da bir yerde bir restoranda yemek yerken hani garsonla yaptığın bir konuşmada bile aslında hep uzun vadeli bir sürecin bir adımı diye düşünüyorum. O yüzden aslında çok anlamlı gerçekten. Yine dediğin şeylerden bir tanesi de insanlarla karşılıklı, YouTube'da o eksik.
Evet.
Tabii karşıdaki reaksiyonu sonradan alıyorsun videoyu yükledikten sonra, ama sokakta bir insanla konuştuğun zaman anında o anda bir argümanını geliştirme, e, o bir aslında bir yetenek gibi bir şey haline dönüşüyor. Ben mesela çok sokak aktivizmi yapmıyorum. Daha çok hani eşe dosta yaptığım için e, tartışmalar eninde sonunda şakayla bitiyor yani. Çünkü karşıdaki adam seni ciddiye almıyor ve hani ikna seviyesi sokaktaki kadar şey değil yani, üst düzey olması gerekmiyor.
Hı hı.
Yani ben gelen karşı argümanların yüzde doksan dokuzu hep aynı. Ama o bir tane soru bazen bir geliyor böyle hiç düşünmediğin yerden, hiç bilmediğin bir konuda. O gerçekten o ana hazırlıklı olmak için bence sokakta olmak aslında çok da anlamlı. Karşılıklı ka- şeyi de, de, de tecrübemi söyleyeyim. Yani mesela ben e, yıllardır, yıllardır çok oldu. Yıllardır e, tek başıma video yapıyorum. Yani tek başına video yapmak gerçekten e, aslında çok zor. Ciddi bir prodüksiyon gerekiyor çünkü uzun süre konuşmak gibi. Yani bu tek kişilik bir tiyatro gibi aslında. Yani hani tabii yanına bile yaklaşamaz şeylik sanatsal açıdan ama demek istediğim uzun süre konuşmak, bir şey anlatmak ve bunu bir hikaye anlatır tarzda ya- yapıp karşındakini ekran başına tutmak çok zor. Ama iki kişi olduğu zaman, hele ki karşıdaki kişi farklı bir fikirde olduğu zaman bu inanılmaz daha çekici ve en azından seni dinleyenin de empati olasılığını arttırdığı için bence çok anlamlı. Buradan şuna geçeceğim aslında. Keskin bir dönüş olacak. Senin videolarında izlediğim bir tanesi vardı. Yeme bozukluğundan bahsediyordun.
Hı.
Ben mesela o videonu izledikten sonra ya bende de galiba yeme bozukluğu vardı gibi bir düşün. Yani hiç bunu adlandırmamıştım. Hiç öyle düşünmemiştim. Ben sadece işte halk arasındaki tabirle oburum veya işte boş boğaz gibi kendimi düşünüyordum.
Hı.
Gerçekten aslında ve yani benim vegan olmam aslında biraz daha sağlıklı olmaya giderken denk geldiğim bir süreç oldu. Oburluktan az beslenmeye, dengeli beslenmeye, oradan da hani vegan yaşam, önce vegan beslenmeye sonra vegan yaşama geçtim. Aslında biraz bundan bahsetmeni isteyeceğim. Çünkü eminim ki e, yani bizi izleyenler arasında da yeme bozukluğu yaşayan ve farkında olmayan insanlar da olabilir. Yani belki kendin tecrübelerinden de yararlanarak anlatırsan çok sevinirim.
Tabii ki.
Valla yeme bozukluğunun farkına varılmadığı kesinlikle doğru bence. Ee, insanlar işte kendilerini ne bileyim işte ya ben herhalde oburum ya da ben biraz fazla yiyorum ya da işte yarın da o zaman az yerim bu işi hallederim gibi düşünüyorlar ama e, yeme bozukluğu bir yani zihinsel yapı aslında, yani bozulmuş bir zihinsel yapı, yemekle olan ilişkinin bozulması ve bu aslında insanlara gerek sağlık olarak gerek, so- gerek sosyal yaşantıları ve gerek psikolojileri olarak da yansımaları var bunun. İnsanlar tabii ki yani gündelik hayatta o kadar çok şey es geçebiliyoruz ki hani bu artık e, bizim stresli işte kendimizi belki de unuttuğumuz yaşantımızın bir parçası gibi belki de algılanıyor ve bu semptomları normalleştirdik artık, yani bu modern e, özellikle e, yaşamda ve şehirlerde ve işte bütün bu koşturmacanın arasında, ama baktığımız zaman bunlar çok aslında e, yani ciddi sıkıntıları da sebebiyet veriyor. İnsan ne kadar farkına e, varamasa da. Benim kendi hikayemden örnek verecek olursam tabii benim farkına varılmayacak gibi değildi. Çünkü, çünkü e, çok aslında normalin dışında bir şey yapıyordum. Ben e, on altı yaşında ve işte bende bulimia başladı. Bilmeyenler için söyleyeyim, bulimia e, yeme bozukluklarından biri. Birçok yeme bozukluğu var. Bulimia, anoreksiya, ortoreksiya, binge eating e, ve daha e, birçok e, farklı şekilde görülen yeme bozukluğu var. Veya bunların mesela ikili üçlü kombinasyonları olabiliyor. Bir kişide işte birden fazla yeme bozukluğu görülebiliyor. Bende de bulimia ve biraz daha az oranda görülen anoreksiya vardı. E, tabii ki bunun da hani bir, birdenbire ortaya çıkmıyor. Bunların hep aslında işte psikolojik altyapıları oluyor. İşte ben hayatım boyunca tırnak içinde normal olarak tabir edilen e, size'ın ve kilonun işte beş on kilo üstünde olduğum için işte bununla alakalı hep bir psikolojik bir şiddete maruz kaldım aslında. İşte bu bully dediğimiz, Türkçesini şimdi tam olarak şey yapamadım. İşte hep dalga geçildim, alay edildim. Ondan sonra işte zayıf olmadığı, olmadığım için daha değersiz görüldüm. İşte özellikle okulda, e, yani okul yaşantısı birçok çocuk için aslında çok travmatik olabiliyor. Farklı fiziksel özelliklerinden dolayı e, ya da herhangi e, dışlandığı bir özelliğinden dolayı çok ciddi anlamda psikolojik şiddete maruz kalabiliyor çocuklar ve daha sonra tabii ki bunun üstüne de işte bir e, destekleyici bir mekanizma olmadığı zaman, yani işte aileniz bunu bilmiyor ve size destek vermiyorsa ya da psikolojik desteğe ulaşımınız yoksa o anda ne yapıyorsunuz? Kendi kendinize e, bir e, mindset geliştiriyorsunuz, bir işte bakış açısı geliştiriyorsunuz. Benim bakış açım da şuydu: ben e, zayıf olursam hayatım çok iyileşir. E, çünkü ben kilolu olduğum için hayatım şu an çok kötü. Herkes benimle dalga geçiyor, kimse beni sevmiyor. Dolayısıyla benim zayıf olmam lazım. Ama bir yandan da yemek yemeyi seviyorum. Çünkü yemek yemek e, zaten bir ihtiyaç. Bunun dışında da zevk alıyorum bundan. Yani seviyorum yemek yemeyi. E, o zaman benim ne yapmam lazım? Ben yemek yiyorum bir şekilde, kendimi tutamıyorum. O zaman ben bunu kusarsam, geri çıkarırsam e, o zaman hem zevkini alırım hem de kilo almamış olurum gibi. Çok aslında basit bir mantık. Bunu da Televizyonda falan da görmüştüm yani bu bulimia'nın falan geçtiği bir dizi ya da film vardı. Oradan da böyle evet bak o da yapılabiliyor demek ki deyip aslında e, kopyalamıştım o davranışı. E, daha sonra tabii ki bunlar kontrol edemediğiniz şeyler. Yani bunlar bağımlılık yani. Hani sen de biliyorsun ki sigarayı bırakmak insanlar için ne kadar e, zor. Yani bu kadar yanlış bir şeyi insanlar hayatları pahasına devam ettiriyorlar. Benim için de öyle oldu aslında. E, yemek artık benim için hani e, şey olmaya başladı. Nasıl olsa kusuyorum diye artık böyle bütün hayatımdaki bütün kötü şeyleri çözebileceğim, e, kötü hissettiğim zaman bunu işte zevkle değiş tokuş edebileceğim bir madde haline geldi. Yani yemek benim için işte acıktım, yemek yiyeyim e, ve bu, bunu arkamda bırakayım değil. Yani ben artık yemek yemek için yaşar hale geldim. Ve artık kusabildiğim için de inanılmaz büyük büyük porsiyonlarda yemeye başladım. Yani e, aslında ben bir yemek bağımlısıydım diyebilirim. Ve yediğim şeyler yani şu anda mesela söylesem e, üç kişinin bence yani bir haftada yiyeceği şeyleri ben bir oturuşta falan yiyordum. Yani bu şaka değil, beş tane büyük boy pizza, yanında iki buçuk litrelik kola, e, onun üstüne dondurmalar, onun üstüne gofretler, bu şaka değil yani. Hani yani bir oturuşta on beş bin yirmi bin kaloriye kadar çıkabiliyorsun bulimia'da. Evet.
Benden iyi misin ya?
Evet, yani ben ya şu anda hani e, geçmişe bir dönsek hani o zamanları keşke bir videoyla falan çekseydim.
<laughs>
Bu çok bayağı <laughs> YouTube'da kalırdı.
Allah Allah.
E, ya korkunç yani ve günde on kerelere kadar kusma, yani on tane atak yaşayıp on kerelere kadar kusma. E, bu tabii ki benim e, inanılmaz elektrolit kayıplarına, e, potasyumum artık e, inanılmaz derecede düşüktü. E, kas kasılmaları yaşıyordum ve zaten bunun da hani e, sen de bilirsin hani potasyum olmazsa kalp krizi riskin var. E, ben sürekli bu riskle yaşıyordum. E, ondan sonra tabii şey ataklarım oluyordu mesela işte e, bir hafta boyunca böyle inanılmaz yemişim kusmuşum, yemişim kusmuşum. Tabii kilo da alıyordum çünkü insanlar hani bilmeyenler için şöyle bir şey söyleyeyim. E, e, hani e, kilo falan vermiyorsunuz çünkü zaten emilim ağızda başladığı için e, bütün o kalorinin yani e, üçte ikisini falan aslında vücut alıyor. Yani üçte birini sadece kusarak e, belki şey yapabiliyorsunuz. Sonrasında da işte bu sefer yememe atakları. Bir hafta, iki hafta, üç hafta boyunca yememe ya da aylarca bir şey yememe, işte iki buçuk üç saatlere kadar günde spor yapma, spor yapsam bile evde eve koşarak gitme spor salonundan falan. Yani böyle e, hayatınızı kontrol eden, yani e, artık siz yoksunuz, sadece e, yemekler var ve onların nasıl kontrol edeceğiniz var. Yeme davranışını işte çok mu yiyeceksiniz, geri mi çıkaracaksınız ya da hiç mi yemeyeceksiniz? Şimdi bu noktada ben bunun neden ilişkisini çok görüyorum. Mesela bu vegan olduktan sonra benim için yeme bozukluğu da aslında çok geriledi. Yani çünkü şey olarak da kafa yapısı olarak da geriledi. Yani tamam ben e, terapiyle hani bir yere kadar bunları halletmiştim belki ama yemeğe olan bakış açım hala değişmemişti. Yani yemek Hani aslında be-, benim için besleyici bir şey olması gerektiği, politik bir şey olduğu, o bütün yediğim o şeylerin hayvanlara ne kadar acılar verilerek aslında yapıldığı. Yani bütün bu şeyler aslında, e, beni bu küçücük kutudan, hani yemek, zevk, e, ve daha sonra onun nasıl, e, manage edileceği kutusundan aslında çıkarıp bir dakika ya, yemek dediğimiz şey aslında ne kadar önemli, üzerine düşünmemiz gereken bir şey. İşte, e, beden politikaları, yani ben niye zayıf oluyorum? Yani arkadaşım ben niye otuz altı beden olmak zorundayım? Kim bana bunu söylüyor? İşte başkaları benimle dalga geçti diye ben o zaman onların bu şeyine devam edip de kendimi niye öldüreyim falan gibi böyle bütün aslında domino taşı gibi, e, veganlıktan sonra bu şeyleri düşünmeye başladım. Ve sonrasında da artık kendime bunu yapmamam gerektiği, zaten hayvanları da bunları yapmanın yanlış olduğu ve yemeğin de, e, canın, canın istediği zaman hani canın istediği şeyleri yiyip, e, doyana kadar yemek ve mesela intuitive eating, işte içgüdüsel yemek yeme. Ben şu anda aç mıyım? Ya da işte, e, açsam canım ne istiyor? Ya çünkü vücut sinyalleri de veriyor bize aslında. Mesela bugün canım yağlı bir şey istiyor diyebiliyorum ben şu anda. Yani zaman bugün ekmek istiyor. Demek ki benim o zaman o, o şeye ihtiyacım var. Dolayısıyla vücudumuzu dinleyerek de, e, yavaş yavaş hani, e, bu şeyden, e, çıkabiliyoruz ama gerçekten yani sen de eminim bunun eksi taraflarını yaşamışsındır. Bu binge eating vardı, sen de anlatırsın şimdi. Hani üzerinde durmamız gereken şeyler bunlar. Aman ne olacak ben de böyleyim herhalde deyip geçmemek lazım bence.
Yani evet, dediğin gibi yemeğin önemini, e, anladıktan sonra aslında beslenmenin önemini anlıyoruz.
Hı hı.
Yani yoksa işte Soylent diye bir şey var mesela, işte hani uzaya giden insanlara verdiler. O zaman herkes Soylent'le beslenirdi. Kalorini alırdın ama o değil. Yani onun tadı, işte onun o lifi, posası veya sofraya oturma, sofradaki o sosyallik, yani hepsi aslında çok önemli. Bende de yani üç öğün hani mutlaka olmalı diye düşünürdüm. Arada bir şey yersen ve doyarsan hayır, o zaman öğüne yine devam edip onu da yemeye devam ederdim. Tabağı da dibine kadar yer. İkinci tabağı da yerdim her zaman. Yani doymak hissi zaten kaybolmuştu bende.
Hı hı.
Yani öyle bir şey, yani doymak için yemiyordum. Yemek için yaşıyordum gibi bir şey oluyordu.
Evet.
Bunu, e, anlamam, yemeğin önemini anlamamla oldu. Aslında şunu da söyleyeceğim. Ben mesela bazı yaptığım sunumlarda, özellikle böyle akademik seviyesi yüksek insanlara yaptığım sunumlarda mesela bana şöyle eleştiri gelmişti. Sürekli sağlıklı olma hastalığına mı yakalandın diyen olmuştu bana.
Hı.
Yani evet, ortoreksiya.
Ortoreksiya gibi mi? Orto
Heh, tamam. Ee, ortoreksiya mı oldun acaba? İşte sürekli yemekleri bu kadar takıyorsun, gidiyorsun, ayarlıyorsun vesaire diye. Onu ilk duyduğumda şok geçirdim. Bir an kendimden de şüphe duymadım değil yani. Acaba öyle mi oldum diye. Hayır canım, normal alkol falan alıyordum o zaman da yine.
Hı.
Yani hala az da olsa alıyorum. Ee, sonuçta bu sağlıklılık hareketi değil aslında. Yani bu bir politik bir hareket.
Evet.
Çünkü sadece sağlıklılık olsa kırk yılda bir yersin yani. O zaman sağlığın bozulmaz yani ama biliyorsun ki sen onu yersen o bir e, bütün bir bu hayvanlara, sana, gezegene zarar veren bir sürecin bir parçası.
Tabii.
O zaman zaten, e, yiyemiyorsun. Bir de şunu söyleyeceğim. Veganlığı da aslında bir yemek bozukluğu, yeme bozukluğu olarak gören bir grup insan da var. Tabii ki konuyu hiç hakim olmayan ve şöyle eleştiriler de geliyor. Genelde yemek yeme bozukluğu olanlar hep vegan oluyor zaten gibi. Bu da tabii çok yanlış bir genelleme ama sen zaten güzel özetledin, o geçişi de anlattın. Bence eminim ki şu anda yeme bozukluğu olan ama bunun farkında olmayan insanlar da bizi dinliyordur. Bence çok bilgilendirici oldu. Ekstra son olarak söylemek isteyeceğim bir şey var mı?
E, son olarak evet, yani veganlık bir e, beslenme biçimi değil aslında. Sadece vegan olduktan sonra bir beslenme biçimine geçiyorsunuz. Evet, hayvanları çıkartıyorsunuz işin içinden ama yani siz vegan pizza da yiyebilirsiniz, ondan sonra kızartma da yiyebilirsiniz, gayet sağlıksız da olabilirsiniz, çok da sağlıklı olabilirsiniz. İşin iyi tarafı kim ne isterse onunla olabiliyor yani. Hani birine zarar vermeden istersen sağlıksız ol, istersen sağlıklı ol. Ama buna imkan tanıması da güzel bir şey. Yani topraktan gelen besinlerle yiyebilmek ve iyi hissetmek ve sağlıklı olma imkanımız var. Çünkü hayvansallarda yok bu imkan aslında. Yani ben hayvansallarda hiçbir zaman sağlıklı hissetmedim açıkçası kendimi. Yani son olarak söyleyebileceğim, çok teşekkür ederim.
<laughs>
Ee, bence bu konuşmaları daha çok yapabiliriz. Zaten hani öyle planlarımız, projelerimiz de var. Beraber ortak yapacağımız e, şeyler. E, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim katıldığın için. Başka başka projelerde de inşallah hep beraber oluruz. Buradan da herkese öyle bir duyuru da olur. E, bakalım haftaya kimle olacağız? Ben de şimdi bilmiyorum. Şimdiden görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
<chuckles>